Güzel mezek. Me soz da qehweciya me wî jî bikişînî. Hayırlı uğurlu olsun. Alo. Cad vay xaniye me dame. Evet. Evet. Daviye me çekim ki bika hayran atı. Da çekeceğim ben.
Aynen.
Ne? Kabak ana bu bu yapar. Ne? Kırmızı bir bakıyor. İnanın ben ne kıstın ya?
iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on beş değil, iki bin on dört ve iki bin yirmi beş.
Evet.
Hala bu on sene etti, on sene, on bir sene etti.
Evet.
Ee, bir güç oldu, bir savaş oldu bu sürün içine. Ve bütün halkları e, zor, balana zorla e, dışarıya attılar ve bu evleri yıkıldığını biz bilmiyorduk. O ne oldu? Vatandaşları oldu, bizlere oldu. Yani kimse bir şey olmadı.
Evet.
Çok asker öldü, polis öldü, sivil öldü. Hepsi birbirine içine girdiler. Bir çıkarı menfaat vardı burada. Bu çıkarı menfaati için ne yaptılar? Kalktı evlerimizi yıktılar. Taşlarımızı, tarihi taşlarımızı götürdüler. Evlerimizi komple yerle bir kredilerle, dozarlarla içine girdiler. O da yeni yeni on sene, her bir senede bir müteahhit geliyor. Ali para götürüyor, bizim evimizi bize teslim etmedi. Ve on seneden beri hepimiz bu sür içinde bu acıyı biz çekiyoruz ve kimse bize sahip çıkmıyor.
Kaç kişi var efendim?
Vallahi de, şu anda bizim mahallede tek, e, üç tane, üç çok mahalle, dört mahallede.
Dört mahalle, evet.
Çoku yapıldı, çoku devlet el attı, yapıldı, özel yapıldı, satıldı. Bizim evler tecili, tecili evlere el atmadılar. Tecili evler, yıkılan evler yapamadılar. Ee, yani şöyle, yani öyle yapıyor ki bizi burada göç eder, bizi burada çıkarırlar devlet. Ama biz de direneceğiz, biz de gitmeyeceğiz ve mücadelemizi gene devam edeceğiz. Yani iki bin dört nasıl da ve bugün iki bin yirmi beş aynı mücadelemizi, aynı bu şeyimizi devam edeceğiz ve biz toprağımızı, evimizi biz
Artık alsınlar yeter. On yıl etti. Yeter, evimizi verin ya, yeter ya. Bıktık. Kira vere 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 bıktık biz. Yeter, açın ya. Allah için. Açın ya. Yeter.